Merhabalar, bugün sizlere Arturo UI'nin önlenebilir tırmanışı hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Arturo UI'nin önlenebilir tırmanışı Bertolt Brecht tarafından yazılan seyirlik bir oyundur. Brecht'in bin dokuz yüz kırk bir yılında Finlandiya'da kaleme aldığı ve ilk kez bin dokuz yüz elli sekiz yılında sahnelenen eser, epik tiyatronun önemli örneklerinden biridir. Oyunda Birinci Dünya Savaşı'nın ardından bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Bunalımı sürecinde büyük şirketlerin çıkar savaşında oyuna gelerek suçlu durumuna düşen ve yargılanan bir belediye başkanının aklanmak için çete lideri Arturo Ui ile işbirliği yapması sonucunda Arturo Ui'nin hızla gelişen büyümesi, bu kez onun bir sömürü çarkı oluşturması ve karanlık işlerin karanlık ilişkilerle bir ülke kaderini nasıl değiştirebildiği anlatılır. Brecht'in savaş döneminde yazdığı antifaşist oyunda Hitler'in iktidara yürüyüş öyküsü ile ünlü Chicago'lu gangster Al Capone'nin öyküsü örtüştürülmüştür. Anlatılan gangster öyküsündeki olaylar sahne aralarında yansıtılan yazılar ile tarihsel bir perspektife bağlanmıştır. Oyunda gösterilen olaylar bin dokuz yüz otuz iki ile bin dokuz yüz otuz üç yılları arasındaki Almanya tarihiyle büyük benzerlikler taşır. Metinde Nazi Partisi ve Hitler Chicago'lu gangster Arturo Ui ve adamlarını, Karnabahar Trost'u ve Trost'un patronları Hitler'le ilişki kuran büyük Alman patronlarını, belediye başkanı Doxbogok ise Almanya Cumhurbaşkanı Hindenburg'u temsil etmektedir. Brecht bu oyunda küçük burjuva romantizminin büyük katillere duyduğu büyük saygıyı kırmaya çalıştığını söyler. Büyük politik suçlular tamamen teşhir edilmeli ve gülünçlüklerinin esası gösterilmelidir. Aslında bunlar büyük politik suçlular değil, büyük suçlu politikacılardır. Bu da tamamen başka bir şeydir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info at konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.